MasterChef Türkiye'de final turu heyecanı devam ediyor. Ve her gün bir yarışmacı, MasterChef iki bin yirmi bir ana kadrosuna giriyor. Şu ana kadar on üç MasterChef iki bin yirmi bir ana kadro yarışmacısı belli oldu. on yedi Ağustos'ta, üçüncü grupta yer alan on iki yarışmacı, önlüğü kazanmak için hünerlerini sergiledi ve kıran kırana lezzet mücadelesi yaşandı. MasterChef kırk birinci bölümde Necdet ve Atakan, yemeğini ocakta bıraktığı için değerlendirilmeye alınmadı ve duygusal anlar yaşandı. MasterChef Türkiye'de ismi yazılı önlüğü kazanarak ana kadroya giren on dördüncü yarışmacı kim olacak merakla bekleniyordu. Şefler, ilk bölümde yarışmacılardan saç tava ve yanında şehriyeli pilav istedi. Bu yemekleri yapması için yarışmacılara kırk dakika süre tanındı. Süre sonunda Mehmet Şef, yemeği değerlendirirken dikkate alınması kriterleri açıkladı. Şefler, hazırlanan yemeklerin tadımını yaptıktan sonra değerlendirme sonuçlarını açıkladı. İki yarışmacının yemeğinin değerlendirmeye alınmadığı ilk turda Suzan, Emre, Hüsnü, Yiğit, Safanur ve Pelin başarılı oldu ve sonraki tura geçti. Yaratıcılık oyununda ana ürün patlıcan idi. Ve bu ürünle yapılacak yemek için verilen süre ise kırk dakika. Süre sonunda şefler, tadım yaparak gecenin sıralamasını açıkladı. Buna göre altıncı Suzan, beşinci Hüsnü, dördüncü Emre, üçüncü Yiğit oldu. Pelin ikinci olurken MasterChef iki bin yirmi birin ana kadrosuna kalan on dördüncü yarışmacı Safanur oldu. MasterChef Türkiye'de iki yarışmacı, final turunda talihsiz bir olay yaşadı. Şefler, yemekleri ocakta unutan iki yarışmacının yemeğini değerlendirmeye almadı. Necdet ve Atakan, süre bitiminde yemeklerini ocaktan sunum tahtasına koymadıkları için değerlendirme dışında kaldı. İki yarışmacı da bu olay sonrasında adeta yıkıldı. Yarışmacıları, arkadaşları bu üzücü olay karşısında teselli etmeye çalıştı. Yarışmanın takipçileri, MasterChef iki bin yirmi bir yarışmacıları kimler olacak merakla bekliyor. Şu ana kadar üç gruptan toplam on üç yarışmacı ana kadroya girdi. Peki, ana kadroya giren yarışmacılar kimler? İlk gruptan ana kadroya giren isimler, Fatma Polat, Milhan Erdem, Dilara Başaran, İbrahim Cingözler, Tunahan Ak idi. sekiz Ağustos Pazar günü başlayan ikinci grubun mücadelesinde ana kadroya girenler Şükrü Özsarı, Hamza Mercimek, Burcu Önal, Görkem Demiral ve Hasan Biltekin oldu. Bu hafta başlayan üçüncü grubun mücadelesinde önlüğü kaparak ana kadroya girenler, Tahsin Küçük, Eren Kaşıkçı, Mert Yılmaz oldu.